Merhabalar efendim. VURYAPI Gayrimenkul'den Hanifi Elçi. Tekrardan sizlerle beraberiz. Bu yeni başlayacak olan projemiz 6 villadan oluşuyor. Bütün villalarımızın kendine ait bahçesi, havuzu mevcut. Bütün girişleri ayrı. Binalarımız oldukça güzel, şık, kaliteli malzeme kullanılmaktadır. Oturum alanı 3 katıyla beraber yaklaşık olarak 140 metrekareye tekabül ediyor. İnşaatımız başladı. Şu an olarak zaten kabada kapı pencereler takılmadı. Alçı boyaları yapıldı. Daha sonra havuz ve peyzaj alanları yapılacak. Villalarımız denize mesafesi yaklaşık olarak 1500 metre. Yola sıfır. Alacak olan müşterilerimize şimdiden hayırlı olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi toplamda 6 tane villamız yapılıyor. 2 tanesi satıldı. 4 tane kaldı. Sizleri de bu villalarımıza sahip olmayı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Detay bilgi için lütfen bizi arayın.